Efendim?
Rana Hanım, Güneş ben.
Bir şey mi oldu Güneş?
Haluk yanımdaydı biraz önce.
Haluk mu yanındaydı?
Hiç iyi değildi Rana Hanım. Telefonuna ulaşamıyorum. Sizin yanınızda mı merak ettim. Rana Hanım?
Güneş, benim sana söylemem gereken şeyler var.
Efendim?
Alo küçük kardeşim.
Abi.
Canım. Ne oldu, sesimi duyduğuna şaşırmış gibisin.
Abi neredesin sen?
Ben sizin beni tıktığınız yerde değilim Ahmet. Ama burada ödüllü sorusu olacaktı. Nereye gidiyorsun?
Abi lütfen konuşalım.
Konuşacağız zaten, konuşacağız. Ben eve geliyorum. Seninle de konuşacağız. Ablamla da konuşacağız.
Abi bence bu çok iyi bir fikir değil.
Çok güzel fikir. Sana sordum mu ben güzel fikir mi değil mi diye? Geleceğim, konuşacağız. Ben anlatacağım, siz dinleyeceksiniz. Siz anlatacaksınız, ben dinlemeyeceğim. Artık ambulans mı çağırırsınız, polis mi çağırırsınız, beni onlara mı tutturursunuz, ne yaparsınız bilmem. Ben olsam dinlerim. Zaten birkaç şey söyleyeceğim. Ondan sonra da bir daha beni görmeyeceksiniz.
Tamam abi, eve gel. Konuşacağız diyorsan konuşuruz.
Tamam hadi hadi kapat bak, telefon emanet çok yazıyor. Ben geleceğim, konuşuruz. Öptüm.
Ali ben iyiyim artık. Git istersen sen.
Gideceğim. Nasıl yaptın ya? Sen bunu nasıl yapabildin ya? Sakın o yaratığa aşığım falan deme. Aşk böyle bir şey değil.
Aşığım.
Sen hastasın. Sen hastasın. Kaldıramıyorum ya. Ben sana değil kendime acıyorum. Ben bunları hak edecek ne yaptım? Ben sizi hak edecek ne yaptım?
Şimdi senden yaşadıkların için özür dilesem beni daha çok sever misin?
Seni sevip sevmediğimden emin değilim biliyor musun?
Öyle mi? Haklısın tabii.
Sen kendini seviyor musun? Sen kendini sevsen kendine bunları yapar mısın?
Ali, benim bildiğim tek şey var. Babanı sevmekten asla vazgeçmedim.
Tamam, tamam sus, konuşma. Ne halin varsa gör, sen hepsini hak ediyorsun, tamam mı?
Ali, seveceğin insanı kendin seçemiyorsun oğlum. Aniden oluveriyor işte. Ne kadar yanlış olsa da oluyor.
Yok öyle bir şey.
Yok mu? Sen de aşık olmaman gereken birine aşıksın.
Ne diyorsun sen ya?
Babanın karısının kızı. Selin. Gördüm oğlum.
Tamam. Anne bak sakın.
Sen benim oğlumsun. Şimdi ben sana Ali oğlum çok yanlış bir şey yapıyorsun sakın yapma desem beni dinleyecek misin? İşte ben de seni dinleyemiyorum.
Selin bana zarar vermez. Selin hayatta böyle bir şey yapmaz.
İnan yapabilir. İnan. Herkesin yaşayacağı bir hikaye var. Sen de yaşayarak öğreneceksin. Yaşam dışarıda. Git. Yaşa ve öğren. Mavi.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun sen? Şşş, sakin sakin. Sevile'nin işi vardı, seni almaya beni gönderdi. Sakin ol, sadece konuşacağız.
Nereye gidiyoruz?
Baş başa konuşabileceğimiz bir yere.
Ahmet neredesin sen? Haluk çıkmış.
Biliyorum.
Ne demek biliyorum.
Buraya geliyor.
Buraya mı geliyor?
Ay polisi mi arasak acaba?
Kimseyi aramayacağız. Oturup konuşacağız abimle.
Ahmet yapma.
Tamam, itiraz falan istemiyorum. Kızlar çıktı mı?
Ya gittiler onlar, ben çıkarlarken gördüm.
Çok iyi. Ben abime söz verdim.
Ahmet lütfen. Oturup konuşmakla olmaz. Hala anlamadın mı? O tehlikeli biri.
Ahmet bak Rana abla haklı yani. Haluk abinin ne yapacağı belli olmaz ki.
Belli olur ya da belli olmaz. O senin kardeşin, benim de abim. İtiraz falan istemiyorum.
Otur. Şimdi sen diyorsun ki içinden biz buraya niye geldik?
Bak bana zarar verirsen
Sen bana söyle. Hangi cüretle hayatımızın içine bu kadar girdin? Nereden aldın bu cesareti? Niye? Niçin birdenbire hayatımızın içinde bu kadar varsın sen? Neden?
hiçbir şey elde edemeyeceksin.
Edeceğim. Onun için geldik buraya, edeceğim. Ben bugün buradan ya güneşin özgürlüğünü alır çıkarım ya da...
Yapamazsın. Beni öldüremezsin. Güneşi de yakarsın.
Ama sen de ölmüş olursun. O yüzden anlat bana. Anlat. Kızlarla neden bu kadar görüşmek istiyorsun? Sen niçin istiyorsun bu kızları? Yıllardan beri umrunda olmayan bu kızları şimdi niçin görmek istiyorsun? Anlat bana, anlat.
Ben o kızların babasıyım be.
Ne babası be? Ne babası? Tanımıyor muyum ben seni? Bu işin altında başka bir iş var. Bana anlatacaksın. Bana anlatmadan buradan çıkmak yok.
Hadi. Çek tetiği. Yap, bitir bu işi. Bitir. Bitirsene. Bitsin bu iş, bitsin.
Bitti zaten.